Melisa. Melis. Aha.
Efendim?
Gelir misin? Bak sana ne geldi.
Evimden dışarı çıkartmayın beni, korona var.
Korona var ama bak sana ne geldi.
Ne geldi? Uzaylı falan mı?
<laughs> Uzaylı değil. Gel. Gel anneciğim, aç bakalım neymiş. Sana bir sürprizim var diyordum. Arkadaşlarımla paylaşırsın diyordum. Bunu açıyoruz. Hemen elimizi yıkıyoruz önce.
Ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım.
Dur bakın sen. Önemli yerini aç. Bir saniye. Heh, burası açıldı. Neresi açacağız şimdi? Şu ortayı açacağız. Bir saniye.
Orta. Dur ben keseceğim onu ben.
Evet. Ama kesilmeyecek bu. Bir saniye.
Biliyorum şöyle. Ben biliyorum şöyle çekeceksin.
Ah çek.
Ben korkuyorum.
Çek çek.
Benim şey yapmam değil mi?
Bak. Yapmaz. Ama öyle tutulmaz ki o. Aşkım öyle tutulmaz ki o.
Nasıl tutulur?
Ver. İçindekilere zarar vermeyelim de.
Miniş mi yok sen?
Miniş diye diye ömrümü yedin. Ben minişlerini, Melisa'nın minişlerinin hepsini verdim. Neden? Çünkü yüzüne bakmıyordu artık. Büyüdüğünü düşündüm Melisa'nın. Daha sonra, daha sonra bir baktım Melisa küçücük bir miniş buldu evde.
Meğerse daha çok küçülmüşüm.
Günlerce o küçücük mini minnacık minişle oynadığını gördüm ve çok üzüldüm. Gittim ona. Toy Shop muydu?
Aha.
Heh, Toy Shop, ne Toy Shop?
Toy Shop.
<laughs> Toy Shop'tan gittim Melisa'ya birkaç tane.
Bir tane böyle hani birkaç tane evet.
Bir, birkaç tane aldım. Ama Melisa doyumsuz yine istiyor.
Hatta annemin de aldı. Alacak daha doğrusu.
Hmm.
Daha doğrusu aldı kargoyu.
Oldu canım oldu. Çok da ucuz bir şey ya. Dünyanın parası o minişler.
Bana ne? Atmasaydın sen attın.
Doğum gününde bütün herkesten miniş istersen olur. <laughs>
Anne sen de bir şey yapamadın ha.
Evet. Ah. Oo, bu bir de yapılacak. Neymiş bu? Bir saniye açamadım şurayı.
Ben anladım.
Heh, aç bakalım. Şu köşeyi de açmamız gerekiyor. Bir saniye. Ana yırttı. Melisacığım şurayı da, şurayı da keser misin?
İnanmıyorum. Tabii.
Şunları açalım. Ellerimizi yıkayalım daha sonra.
Bekle. Nereye?
Şu köşeyi de.
Şu köşeye azıcık şöyle yapalım.
Hı hı. Makasla keseceksin orayı.
Burayı değil mi?
Kes kes, normal kes.
Keseyim mi?
Hmm.
Tamam.
Melisa bu sene çok yoğun, acayip yoğun. Of of. Şu an bir sürü beş tane dersi var.
Beş sayfa yazım var.
Beş sayfa yazı var. E B A'daki e, sınavları var. Kitap okuyacak. Ondan da sınav var.
Hayır şuradan niye açmıyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Açtım işte. Neymiş, aç bakalım. Vay vay vay.
Kapat.
Bu nasıl yapılacak?
Ev değil mi bu?
Evet. Bakalım neler var.
Yatak.
Evet, yatağı var. Bu ne? Koltuğu falan mı ne?
Anne bak bunlar da yapılacak.
Oo, bunlar hep... Ay, onlar da mı yapılacak?
Evet. <laughs> Sen alırken niye düşünmedin bunları?
Ben gidiyorum. Ben, ay ne güzel ahşap kokuyor.
Ahşap kokusuna bayılıyorum bak.
Oh, çok güzel kokuyor.
Bu da masa.
Masa mı?
Sandalyeleri. Bak masa.
Aa,
Bunlar sandalyeleri.
bu ne kadar sürer acaba?
Ev, evin en az iki üç saat sürer.
iki üç saatten fazla sürecekmiş gibi geliyor.
En az dedim zaten. Kalıbı çıktı ortaya.
Aa, şaka gibi. Böyle mi? Bunu, bunu yapacak mıyız?
Evet daha evin parçaları.
Bu.
Bunda, bu da yapılacak.
Nasıl yapılacak hiçbir bilgim yok. Nasıl yapılacağına dair şey var mı?
Hayır. Ben biliyorum.
Yok mu? Cidden mi?
Yok.
Ama neden içinde yok? Nasıl yapacağız?
Çünkü ben biliyorum.
Şaka gibi.
Benim bildiğimi düşünerek koymamışlardır.
Ama ben şeyde baktığımda yazıyordu.
Ama senin baktığında yazıyordu.
Şey, yorumlarda gösteriyormuş nasıl yapıldığını. Oo, şu en biliyorum.
Göstermiyor anneciğim. Bir de bu iki katlı biliyorsun değil mi?
Neyse Melisa'cığım, biz fazla bunu dağıtmayalım. Bunları düzenleyelim, bir odaya götürelim. Sonra yapmaya başlayınca arkadaşlarla devam ederiz.
Selam. Bu sefer aramadın beni. Arkadaşlar o tahta parçaları var ya, o tahta parçaları. Bakın annem onu hangi ne hale çevirdi. Böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. İçinden ah, şu kadar şu kadar parçalar çıktı. Onları ne hale çevirdik biz. Bakın bu arada o son minişim. Son minişim. Baksanıza. Tamam. Şimdi bir de yeni aldığımız eve geçelim. Şimdi ben bunu büyük ihtimalle oyun evi olarak kullanacağım. Ama içinde klozeti, duşu, sonra el yıkama yeri, yatağı. Hani makas var mı orada?
Banyoda var.
Ya her neyse ben buradan da açarım, sıkıntı yok.
Açamayacak.
Açarım, açarım, açarım. Bırak, bırak, bırak. Öncelikle arkadaşını çıkartalım. Bunu istediğim gibi kullanırım ben arka plan olarak. Şimdi açabilirim.
Çok çöp. Onu at.
Ve evim. Bence hiç fena değil. Kapısı falan açılıyor.
Bu kadarcık mı?
Hayır dur, daha içinde eşyaları var. Kapıları açılıyor. Şurayı bahçe olarak kullanırım.
Bunu bu şekil mi kullanıyorlar?
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim.
Şöyle bu normalde küçük Barbie'ler için.
Başka bir şey.
Ben şöyle bir şu bantları bir çıkartayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu normalde şöyle Barbie'ler için. Bakın iki tane Barbie de çıktı içinden. Ama
Melisa'nın kitaplarına bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ödüm patladı. İçinden klozet çıktı.
Hmm.
Tuvalet yazıyor.
Ondan burada da var. Yapana kadar öldüm.
Anne o çok kolay bir kere.
Neresi kolay?
Onu ben yanlışlıkla bahçedeyken bozdum. Kendim yaptım.
Yaptın ama ya diğerleri?
E, sandalye, sandalyeyi de ben yaptım. İçinden çıkan diğer.
Yatak. Ben de yaptım.
Yatağı ben yaptım bir kere.
Yaptın ama hep geri çıkıyor. Biraz hatalı geldi ürün değil mi?
Maalesef.
Hatalı geldi.
Hani bu, bu, bu.
Geçmeli. Geçmeli yerleri geçmedi. Hep silikonla tutturmaya çalıştım.
<laughs> Ne haber?
Sırf Melisa için.
<laughs>
Melisa balkonda mı yatıracaksın?
Hayır. Ben öylesine koydum onu.
Bakın görüyor musunuz? Terasta yatak.
Anne bak orada da şey, balkonda tuvalet var. <laughs>
Ee, senin yerleştirmen. Ayıp ayıp. Bak şunlar çok hoşuma gidiyor benim. Masası ve sandalyesi.
Anne oraya oturunca minişlerin oturmasıyla çöküyor.
Hadi canım.
Şaka yaptım. Zaten inanmadım.
Evet. Hadi çabuk ol da gideceğim, işim var.
Çıkartabilirsem. Heh.
Hmm, uslu.
Bayağı güzel ya. Peşinde kimler kimler var?
Hmm, dur. Sen şimdi bebekleri atacaksın bir kenara, oynayacaksın minişlerle değil mi? O ne?
Yo. Normalde bu bir yere yapıştırılıyormuş da arkası da buraya yapıştığı için.
Hmm. Neyse hadi bakalım. Bunu da gösterdiğine göre.
Hayır.
Siz hangi ev daha güzel? Bu mu? Bu mu? Tabii ki de bu.
İkisi, İkisi de çok güzel.
<laughs> Tabii ki de bu. Benim emeklerim var bunda. Ben inşa ettim.
Anne ben bunlardan da ev yaparım.
iki nokta üç deprem oldu mu yıkılır.
Kesinlikle.
<laughs> Değil mi?
Kesinlikle. Ana.
Bunları yerleştireceksin.
Hayır.
Kesip yapacaksın bunları.
Hayır. Asla yapmam. Hiç uğraşamam vallahi.
Ha, anladım.
Bunlardan da ev yapılır.
Tamam, hadi bakalım.
Ben bundan yatak yapar mıyım? Her neyse. Yaparım belki.
<laughs> Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ödevimi bitirdikten sonra ben bunlarla bol bol oynayacağım. Görüşürüz.